Dikkat! Koş! Kalk! Hay benim aslanlarım be! Haydi bakayım kızlar, kalkalım, kalkalım yavrularım, kalkalım. Sayım var yavrularım, sayım, sayım.
Gecenin bu saatinde ne sayımı Sadi abi ya?
Nüfus sayımı değil herhalde canım. Yatakhane sayımı. Bakalım aramızda kimler var? Ali Bey aramızdalar, merhaba canım. Serhat Bey, güzelim rahatsız ettim kusura bakmayın, o da aramızdalar. Evet Yusuf Bey'e bakıyoruz. Ah benim güzelim, ne de güzel uyanmışsın öyle. Canım benim, Yusuf Bey'e de artıyı çaktık. İkizler Metin Çetin. Evet bir, iki, her ikisi de mevcutlar. Aferin yavrularım. Bakalım bizim Tombili Bey ne yapıyor? Tombili! Uyan yavrum, uyan. Böreklerimi görüyorsun güzelim rüyanda. Evet Tombili'ye de artı attım. Aman Allah'ım. Gözlerime inanamıyorum. O ne? Aramızda olmayan arkadaşlarımız var. Nereye gitti acaba onlar? He?
Ee, demin buradaydılar abi.
Ya demin buradaydılar. Püsküyü yediler. Canları annelerini görmek çekti değil mi? Aa, yok canım, yemezler. Bakın size kimlere getirdim. Yavrularım gelin bakayım buraya. Gel bakayım Kerimcim, gel. Ah canım.
Tüh, yakalandınız mı lan?
Şu gelişin güzelliğine bak. Gördüğünüz gibi bir tanesi eksik. O da az sonra ekipler amirliği tarafından buraya intikal ettirilecek. Benden kaçar mı lan? Ben kül yutmam. Hayatta yemem. Ah Sadi abinizi kullanın bakalım, kullanın. Siz gezeceksiniz, tozacaksınız. Biz fırçayı yiyeceğiz, işimizden olacağız. Yo, yağma yok artık. O iyi kalpli Sadi abinizi öldürdünüz. Beni insanlığımdan ettiniz. İnsan değil miyim lan ben? Ben insan değil miyim? Buyurun canım, buyurun. Güzelim benim. <laughs>
Vay canına be. Sadi abi uçmuş.
Ee normal tabii oğlum, ekmek kavgası. Neriman iyi haşlamış onu galiba.
Kaçaklar nasıl yakalandınız ya?
Nasıl yakalandık değil abi, Neriman enseledi.
Ee, Alp'i buldunuz mu bari?
Koç'u bulduk. O da Alp'i bulmuş.
Yani?
Anlatırız sonra işte.
Ee abi?
E'si yok işte çocuklar, hadi. Hadi herkes yatsın. Tombili.
Efendim kaptan.
Şu ışığı kapatsana.
Tamam.
Hadi duble Jennifer.
Oğlum bak bana ikide bir Jennifer Jennifer deme. Zaten bir tuhaf oluyor.
Jennifer, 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 Jennifer.
Ne zaman dokunsam solgun bir
Oturun arkadaşlar. Nasılsınız bugün? Sesiniz çıkmıyor. Şimdi oldu. İnsanlar yaşamları boyunca korku üretirler arkadaşlar. Korku konulu kompozisyonlarınızı gerçekten çok beğendim. Adem arkadaşlarına dağıtır mısın? Aranızda kağıdını okumak isteyen var mı? Peki sen niçin hazırlamadın Serhat?
Ee, ben e, malzeme yoktu hocam.
Arkadaşlar, korkusuz olmayı hepimiz isteriz. Peki Özlem, senin anlatımın oldukça güzeldi. Bizlerle paylaşmak ister misin?
Ben okumasam hocam.
Ne o, bugün toplu direniş hareketi falan mı var arkadaşlar?
Tabii hocam. Korku işte. Kimisinin var vermiyor. Kimisinin de yok. Sermiyor hocam.
İyi de konumuz kompozisyon analizi, deyimler ve atasözleri değil Çetin. Öyle değil mi?
Ama bunu şimdi uydurdu hocam.
Hocam onlar ermişler. Birinin yanlışını öbürküsü hemen dürter. Öbürküsü de...
Tamam, kesin şamatayı. Evet, arkadaşınızın bu çok iyi not aldığı kompozisyonu okumamaktaki çekincesini anlamak oldukça güç. Korku mu acaba?
Oku, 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 oku.
Tamam okuyacağım.
İşte karşınızda dev bir cesaretin emsalsiz örneği Özlem Üçok.
Evet Özlem, seni dinliyorum.
Beyler fazla oyalanmadan herkes
Merhabalar çocuklar. Herkes tamam mı? Tamam. Hadi iyi yolculuklar herkese.
Sağ ol, sağ ol. Hadi. Ee, ne duruyoruz o zaman? Hadi kaptan, maça maça maça!
Vay be, tombili bile eridi lan koşu koşu.
Anasını.
Evet beyler, şirketimizin siz güzide yolcularına biraz ikramı olacaktır. Yalnız kapışmak yok. Konsantre istiyorum. Konsantre. Bravo hocam, bravo. Konsantre. Güzel. Al bakayım oğlum. Siz ikisiniz aynen paylaşın. Hadi, hadi. Şöyle vereyim çocuklar, siz onu paylaşın. Şunu da vereyim. Ha. Al bakayım. Hı, bunu da al. Hı.
Hocam bize yok mu ya?
Al. Var var var. Sakin olmakta fayda var. Al bakayım. Hı. Şunu da şöyle vereyim.
İzmit'in nesi meşhur?
İzmit'in pişmaniyesi abicim.
Oo Serhat. Kapmışın Neriman Hoca'dan olayı.
Evet tabii kaptan.
Ee, biz de onları o zaman pişmaniye diyarında pişman ederiz, olur biter.
O kadar.
<laughs>
Bunlar ne?
Ha koç bak, bu Körfez Lisesi'nin son bir ayda oynadığı bütün maçların istatistikleri. Bak.
Oo, çok işimize yarar bu.
Hı.
Nereden buldun bunları?
E bizim de bir çevremiz var be koç.
Hı.
Bak gel.